Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine bir fal bakmak istedim dostlarım. Yoğun bir istek vardı bu konuyla alakalı. Burçlarımız bitti, Haziran ayını bitirdik. Beni izleyen dostlarım, niyetinizi tutun. Dilekleriniz kabul olsun inşallah. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şurada bakın parmağımın altında oturmuş çok düşünüyorsunuz. Çok düşünceli gördüm sizleri. Bir konuyu sonuçlandıramıyorsunuz belki. Son noktayı koyamıyorsunuz. Hep virgüllerle devam eden bir hayatınız var. İki ileri bir geri gibi düşünün. Tam böyle işi düzene koydum diyorsunuz, bir terslik oluyor. Tam düzene koydum diyorsunuz, bir terslik oluyor. Onu gösteriyor. Ahtapot gibi kollarınız çoğalacak. Onu gösteriyor. Yani bir işle uğraşırken ikinci bir iş, ikinci bir iş varsa üçüncü bir iş gibi birkaç tane yere kol atacağınızı görüyorum. İnşallah sizin için güzeli olur, iyisi olur. Arkadaşlar, bir buket çiçek, çiçek yeni bir işin oluşumudur. İnşallah bir haftaya kadar 7 gün, 7 rakamı çıkmış önünde. 7 gün içerisinde sürpriz olaylar yaşayabilirsiniz. Dargın olduğunuz bir kişiyle bir barışma yaşayabilirsiniz. Ya da yeni bir tanışma olur, bir ilişkiye başlarsınız. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar, aile ile alakalı konular gündemde olacak. Teyze, hala, anne özellikle lütfen ikili ilişkilerinizde, aile içi ilişkilerinizde birazcık daha sakinliğinizi korumaya çalışın. Özellikle İkizler Burcu'na geçecek Güneş bu hafta. İkizler Burcu parlayacak. Yani nasıl diyeyim, farklı konulara yönelecek. Kendisi için pozitif olaylar gerçekleşecek. Yengeç etkilenecek, boğa etkilenecek. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Terazi özellikle.
Beklediğiniz paralar var, beklenilen bir şeyler var, onların gelişi var. Fakat ondan öncesinde arkadaşlar şurada size karşı birinin heyecanlı heyecanlı bir şeyleri anlatması var ve siz etki altında kalıyorsunuz. Bakalım doğru mu söyledikleri? Bilmeden hemen inanıyorsunuz ve güveniyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kusurunuz var sizin de. Gerçek dışı, gerçek olmayan şeyler olup olmadığını nereden biliyorsunuz? Bir fare çıkmış, bir eşya kaybedebilirsiniz. Bir paranızı kaybedebilirsiniz. Onu gösteriyor. Dikkatli olun. Ev kazalarına karşı düşebilir. Kırılmalar, çıkmalar, incinmeler. Bu gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Aileniz çoğalacak arkadaşlar. Ya dışarıdan gelecek, sizinle beraber yaşamaya başlayacak bir anne, baba, kardeş olabilir. Ya da bir çocuğun, bir bebeğin gelişiyle kalabalıklaşabilir, çoğalabilirsiniz. Allah'ın izniyle güzel kalabalıklar olsun sizler için. Kendiniz şöyle bir cesaretlenip, silkinip, bir cesaretle bir işlere kalkışacaksınız arkadaşlar. Ticari bir işletmeniz mi var? Bakın özellikle söylüyorum. Satış, pazarlama konusunda çok başarılı olunacak. Örneğin sosyal medyayı kullanarak bir satış yapıyorsanız, böyle bir işiniz varsa çok güzel gelişmeler olacak. Onu gösteriyor. Yeni iş olanakları, yeni fırsatlar önünüze gelecek. Onu gösteriyor fincanınız. Sadece dıştan gelen sözlerin etkisi altında kalacaksınız. Şimdi doğruluğunu bilmiyorsanız eğer karşınızdaki insanlara suç atabilirsiniz, iftira atabilirsiniz. Bakın iftira da en büyük günahlardan biri. Onun için lütfen sakinliğinizi koruyun. Şöyle bir düşünün ve kask takmışsınız kafanıza. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz. Belki emniyette değilsiniz yaşadığınız yerde. Yani gururunuzla yaşamak istiyorsunuz. Bakın 7 rakamı çıkmış. Özellikle fincanınızın içerisinde hep 7 rakamı. İnşallah bir hafta sonra, 7 gün sonra ya da ayın 7'si, 17'si, 27'sinde çok güzel şeyler yaşayın. Çok güzel olaylar peş peşe gelecek. Bu günleri, bu sıkıntılı günleri İyi ki yaşamışım, bu da bir tecrübe oldu diyeceksiniz. Anı olarak anlatacaksınız belki ileriki günlerde. Nasipleriniz taşmış, bakın karınca gibi çok çalışacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bence çok oturdunuz, çok düşündünüz. Düşünmenin, oturmanın faydası yok arkadaşlar. Harekete geçeceğinizi gösteriyor. Evet, bir kavuşum var. Dışarıdan bir kavuşum var. Bir bebek tedavisi gören, bakın çocuğunuz olmuyordur, bir tedavi görüyorsunuzdur. Bununla ilgili sürpriz gelişmeler olacak. Dışarıdan bir araç üzerine binmiş 3 kişi size misafir geliyor arkadaşlar. Hayırlı bir iş için geliyorlar. Onu gösteriyor. Ve nasipleriniz dediğim gibi teklifler, toparlanma zamanı. Yani bazı şeyleri düzene koymaya çalışacaksınız. Ve lütfen önümüzdeki cumartesi geliriniz nedir bilemem. Herkes kendi maddi durumunu kendi bilecek tabii ki. Lütfen bir sadaka verin. 1 lira, 5 lira, 10 lira. Gücünüz neye yetiyorsa, güneş büyümeye başlıyor. Hilal fazında şu anda. Mutlaka ihtiyaç sahibi birine bir şey verin dostlarım. Dediğim gibi gücünüz neye yetiyorsa 1 lira, 5 lira, 10 lira çok iyi gelecek. Çok iyi gelecek. Onu söyleyebilirim. Özellikle cumartesi günü kendinizi sanki toplumdan soyutlamış, kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Eski sosyallik yok. Gözleriniz bile canlılığını ve ışığını kaybetmiş dostlarım. Onu gösteriyor. Bakın şurada parmağımın altında gözleriniz çıkmış ve gözlerinizin sönük baktığını görüyorum. Sorumluluklarınız çok fazla. Bakın şurada sırtınızda çok büyük bir yük altına girmişsiniz. Belki bir borcunuz var. Ama diyor ki kendi yaptığı hatalardan dolayı, yanlışlardan dolayı diyor bu sorumluluk altında eziliyor diyor ve bir kişinin arkadan yetişip destek verdiğini gösteriyor dostlarım. Çam ağacı gibi bir muradınız var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çam ağacı çıkmış parmağımın altında. İnşallah dimdik ayakta eski günlerdeki gibi gücünüzü toparlayacaksınız. Sadece dileklerinizi güzel dileyin. Önce kendinize dua edin arkadaşlar. Birilerine önce dua etmeyin. Her zaman söylüyorum. Allah her şeyin güzelini, iyisini versin diye dua edin. Evinizde bir kızınız varsa gelin olabilir.
Evinizde bir kızınız bebek olsun istiyorsa bir bebek sahibi olabilir. Özellikle kız çocuklarınızın başına gelecek çok güzel olaylar var inşallah. Bu arada oğlu olanlar da sıkıntı yaşayacak değil. Fakat oğlanların biraz, erkek çocuklarımızın biraz sinirlerine hakim olması gerekiyor. Agresif tavırlardan birazcık kendilerini korusunlar, sakınsınlar. Ağlıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız kaldığınız zaman kalbinizi kıranlar var belki, incitenler var. Kızgınlıklarınız var. Bunları bile unutacaksınız. Öyle bir dönem geliyor ki Allah'ın izniyle unutacaksınız. Devlet kapısında olacak işleriniz bir dönem böyle bir süre ertelenebilir. Onu görüyorum. Acele etmeyin. Önemli olan lehinize işleyen olaylar olsun. Örneğin bir sigorta, Bağkur gibi işleriniz olabilir. Ev sigortası, iş yeri sigortası. Bakın özellikle kazalara dikkat edin. Göz rahatsızlıklarına dikkat edin dostlarım. Bu ayın sonuna kadar şöyle bir kendinizi güven altına, güvence altına alın, öyle diyebilirim. Ev almak isteyen dostlarımız var. Onu görüyorum. Bakın, bacası tüten bir ev çatısı. Şöyle yakından nasıl gösterebilirim diye bakıyorum da bir ev çatısı gözüktü. Evin altı oluşmamış. Bu demektir ki bir süre daha, biraz daha vakti var. Belki birikiminiz yok, belki kredi alacaksınız, bir şeyler düşünüyorsunuz. Bilemiyorum ama Allah'ın izniyle bir ev sahibi olacaksınız dostlarım. Şimdi sizlere bir de tarot açılımı yapmak istiyorum. Bakalım izleyenin niyetine önümüzdeki günlerde nasıl davranmamız gerekiyor, neler yapacağız? Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan dostlarım. Evet. Otoriter bir kişisiniz. Dediklerinizin karşı taraftan onaylanmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Bu ara daha çok isteyeceksiniz. Sözüm dinlensin. Neden benim fikirlerim kabul edilmiyor gibi. Hatta bir adağınız olabilir. Bir kurban adamış olabilirsiniz. Şu işim olursa ben kurban keseceğim gibi bir niyetiniz varsa eğer yapacaksınız arkadaşlar. Dileğiniz kabul olacak Allah'ın izniyle. Onu gösteriyor.
Birilerinin desteğine ihtiyacınız var. Bakın evinizin üzeri bulutlu ve bir kişinin uzaktan gelip hayatınıza dokunacağı, isminde E harfi olabilir, Edirne'nin E'si, Fatsa'nın F'si, Kastamonu'nun K'si olabilir isminin başında ya da ortasında. Böyle bir erkekten yardım alacağınız, beni izleyen izleyicim erkek de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Hayatınıza bir sihirli değnek dokunsun inşallah. Bir destek alacağınızı gösteriyor. Arkadaşlar, sizden gizlenen ya bir sırlar var, arkanızdan çevrilen oyunlar. Bakın kupanın kapağı kapalı, açılmamış ya da sizin gizlediğiniz bir şeyler var ailenizden. Bunların açığa çıkacağı, ortaya döküleceği ve canınızın acıyacağını gösteriyor. Ayaklarınızın altında çakıl taşları var. Fakat bu durumdan da kurtulacağınız, aklanacağınız, denizin önünüzde olması sizi kurtarıyor. Denize doğru oturmuşsunuz. Fakat önünüze bakıyorsunuz, çok düşüncelisiniz. Yani bazı sırlara şahit olunca belki üzüleceksiniz, kırılacaksınız. Onu gösteriyor. Şöyle bir de ilişkilerinize bakalım. İşlerinize bakalım. Diyor ki yanlış insanlara güveniyor, yalpalıyor. Hayatınız hakkında birilerinin yanında lütfen iyilik de olsa, kötülük de olsa anlatmayın dostlarım. Herkes dostunuz değil, onu gösteriyor burada. 7 ay sonra bir şeylerin farkına varacaksınız. Onu gösteriyor. Bir şeylerin diyor farkına varacak, son anda kurtulacak. Birilerinin yaptığı entrikalar, oyunlar, dedikodular, iftiralar, her şey olabilir. Lütfen diyor herkese güvenme, herkesin yanında her şeyi anlatma diyor. Burada kartımız onu gösteriyor. Evet. Bekarlarımız için söyleyebilirim. Hayalleri var, bekledikleri var. Onu gösteriyor. Bekledikleri kişinin geleceği, eğer bir ayrılık yaşandıysa döneceği, onu gösteriyor. İnşallah doğru insanlar gelsin arkadaşlar karşınıza. Çok insanın çıkması bir önem taşımıyor. Önemli olan doğru insanların gelmesi.
Kızgınlıklarınız var. Kızgınlıklarınızı bile unutacaksınız. Öyle güzellikler yaşayacaksınız ki arkadaşlar. Kıyafetinizde nar resimleri var. Bolluk, bereket enerjisi ve çoğalacaksınız. Anne olacaksınız, baba olacaksınız. Onu gösteriyor. Kardeşlerle ilgili bir sorun varsa, beni izleyen arkadaşlar, yıldızlar kardeşleri temsil eder. Burada İmparatoriçe'nin kafasında da bakın yıldızlar var. Kardeşlerinize değer veriyorsunuz. Fakat aynı değeri siz göremiyorsunuz. O konuda bir sıkıntınız var. Eğer bir problem varsa lütfen bu hafta pazartesi, salı, çarşamba özellikle görüşmeyin. Birbirinizi kırmayın. Uzak durmaya çalışın. Perşembeden sonra belki konuşulacak konularınız varsa görüşebilir, konuşabilirsiniz dostlarım. Evet, şimdi eğitim hayatı olan arkadaşlar için de bakmak istiyorum. Çocuğunuz vardır eğitim gören ya da siz eğitim gören bir öğrenci olabilirsiniz. Size de bakmak istiyorum. Eğer eğitiminizi yarıda bıraktıysanız arkadaşlar çok üzüleceksiniz. Yaralanacaksınız. Onu gösteriyor. Pişmanlık duyacaksınız. Bir şeylerin olması lazım hayatınızda. Harekete geçmeniz lazım. Yani zor bir sınavdan geçiyorsunuz. Zorlu bir hayatınız var. Paraya ulaşmak istiyorsunuz. Bakın para çerçevenin içerisinde asılı ve siz boynunuzu bükmüş yukarı bakıyorsunuz. Eğer paraya ulaşmak istiyorsanız, ekmeğinizi kazanmak istiyorsanız eğitim konusunda örneğin okul hayatınız olmaz fakat elinizin becerisi vardır. Bir kursa gidersiniz, kursla kendinizi geliştirirsiniz. Eğitim konusunda diyor ki kendi kabuğuna çekildi, gözlerini kapattı, mücadeleyi bıraktı. Bir bırakıyorsunuz, bir başlıyorsunuz gibi. Lütfen önünüzde ışık yanıyor. Çok güzel günler var önünüzde. Onun için bir şeylere karar verin. Çizginiz belli olsun, hedefiniz belli olsun. Eğer başarılı olmak istiyorsanız hedefinizi belirleyin dostlarım. Annenizin size çok düşkün olduğunu görüyorum. Eğer anneniz sağsa, bakın yaşıyorsa, annenizin size çok düşkün olduğu gösteriliyor. Belki anneyle bir problem var. Onun çözüleceği, barışacaksınız. Anneden doğmuş gibi kendinizi hafif hissedeceksiniz. Beyaz ata binmişsiniz. Evliliğinizde, özel hayatınızda, iş hayatınızda ve eğitim hayatınızda dilediğiniz her şeyi yaşayacaksınız. Sadece diyor ki mücadeleyi bırakmasın, Ve gayret etsin. Dostlarım, gayret etmeden, yorulmadan bir yemeği bile yutamıyoruz. Bir şeylerin mücadelesini veriyoruz. Rızık şimdi öyle kolay kazanılmıyor. Aslanın ağzında değil, aslanın midesine gitti arkadaşlar. Hayatınıza güzellikler, iyilikler, bolluk, bereket gelsin. Cumartesi günü mutlaka bir sadaka verelim Allah'ın izniyle. Dileklerimizi dileyelim, dualarımızı edelim. Güneş büyüyor dostlarım. Onun için o günü mutlaka değerlendirelim. Bu çok fazla karşılaştığımız bir gün, çok fazla karşılaştığımız bir durum değildir. O yüzden sizlere ısrarla dilek dileyin ve sadaka verin diyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız arkadaşlar, takip ederseniz çok sevinirim. Emeklerimin karşılığını almış olurum. Özel bakımlardan pek fırsat bulamıyorum video çekmeye. Özel bakımlarım var. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ya da 0552 499 02 22'den bana ulaşabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz. Özel bakım yapıyorum. Hem kahve falınıza hem de tarot falınıza bakıyorum, ikisine birden. En az yarım saat sürüyor. Onu belirtmek istiyorum. Bir gün öncesinden randevu alırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.